Üstad Necip Fazıl, İstiklal Muharebesi ile alakalı bir kadından şöyle bir hadise naklediyor. İstiklal Muharebesi'nden 50 yıl sonra İzmir'de bir kadını ziyaret ettim, 71 yaşında. Dedim ki senden bahsediyorlar. Destanlık bir kadınsın, anlatır mısın? Dedi ki babam ben 16 yaşındaydım, Hicaz tarafına gitti. Bu caminin imamıydı. Seferberlik yılları sonra babam orada şehit oldu. 19 yaşında beni dayımın oğluyla evlendirdiler. Evlendim, aradan 3 hafta, 3 ay geçti. Şu caminin avlusunda Yunan eşkıyaları geldiler. İzmir'deki Müslüman kızlara saldırdılar, onların çarşaflarını açtılar. Eşim de onların üzerine yürüdü, bıçakladı, öldürdü. Sonra cami avlusunda eşimi Yunan askerleri şehit ettiler. Bu kadın diyor ki Üstad Necip Fazıl'a, soruyor ona, babandan sana ne kaldı, ne bıraktı baban geriye? Şu evin köşesinde gördüğün yeşil kaplı musafı bıraktı, bir de bir söz bıraktı. Peki neydi o söz? Sakın ha Kur'an'ın emirlerinden ayrılma. Kur'an-ı Hakim'e göre yaşa. Ben de ona göre yaşıyordum. Evlendim, 3 ay geçti. 19 yaşında beni dul bıraktılar. Eşimi aldılar, caminin avlusuna, musallaya götürdüler. Ben de çarşafımı giydim, babamdan kalan yeşille örtülü Kur'an-ı Hakim'i aldım. Yunan komutanının olduğu kışlaya geldim. Göğsümde Kur'an-ı Hakim var. Babamdan emanet olarak kalan Kur'an-ı Hakim. Komutana doğru yürüyorum. Yanında Rumca bilen bir İzmirli var. Dedi ki kimsin ve ne istiyorsun? Kocamın hesabını sormaya geldim dedim. Gülmeye başladı, ayaklarını masanın üzerine koydu. Öyle mi dedi? Sen bir kadın olarak benden, koca Yunan ordusundan, çapulcularından, onlardan mı hesap soracaksın? Evet dedim. Peki neyle bunu yapacaksın? Dünyanın en güçlü silahıyla dedim. Peki o nedir diye tercüman soruyor, sonra ona aktarıyor. İşte göğsümdeki şu silah dedim. Hemen yanındaki tercüman feryat etti. Bomba, bomba dedi. Yunan komutan kaçmaya başladı. Sonra askerlerine haber verdi. O kaçıyor, ben peşinden koşuyorum. Eşimin naaşı ise caminin avlusunda. Derken müezzin İzmir'de öğle ezanını okumaya başladı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aradan birkaç dakika geçti, efeler geldiler. Ben koşuyorum, göğsümde Kur'an, dünyanın en güçlü silahıyla. 16 yaşında babam Hicaz'a giderken babamın bana emanet ettiği ve asla terk etme, ayrılma dediği Kur'an-ı Hakim'le onların ardından koşuyordum.